Sevgili mahmure nokta com takipçileri, Meksika mutfağından bir tatlı yapmak istiyorum sizlere. Gerçi bizim pek damak tadımıza uygun bir tatlı olmayabilir. O yüzden mümkünse dondurma ile servis edelim. Özellikle de bu yaz sıcaklarında çok daha güzel oluyor. Bunun için, e, yaklaşık bire bir buçuk ölçü su ve süt kullanacağız. Yani yüz gram kadar suyumuz varsa yüz elli mililitre kadar da sütümüz var. İkisini önce ocağa koyup altını açıyorum. Biraz kaynama noktasına gelinceye kadar onu o şekilde bırakacağım. Bu arada sütüm kaynama noktasına geldi. Kenarlarından biraz böyle hafif fokurdadığı zaman önceden haşlanmış olan yirmi beş gram kadar pirincimi ilave ediyorum. Çok basit bir tatlı. Aynı şekilde önceden ılık suya da birazcık kendine gelmesini, şişmesini sağladığım kuş üzümlerini de ilave ediyorum. Bunlarla beraber güzel bir şekilde hafif hafif karıştırarak biraz pişirmeye başlıyorum. Pirinçlerim ve üzümlerimi biraz şişmesini bekleyeceğim. Tabii ki bu aşamada da içine vanilyamı, tarçınımı ve bir tutam da tuzumu ilave ediyorum. Kokusu çok güzel. Dediğim gibi aynı bizim sütlaçlarımız gibi. Sadece hiç şeker yok. Güzelce tarçın, vanilya ve pirinç üzüm karışımımı sütle beraber orta ateşte yaklaşık bir on on beş dakika kadar, yani tekrardan kaynama seviyesine gelinceye kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Evet, artık iyice sütüm kaynadı. Bütün tarçın ve bütün aromalar birbirine iyice karıştı ve üzümlerim neredeyse sanki dalından hiç koparılmamış haldeki gibi şiştiler. Bunların hepsi içine koyduğum karışımın yeteri kadar piştiğini gösteriyor. Artık ocağın altını kapatabilirim. Tenceremin kapağını da şöyle son bir kez karıştırdıktan sonra kapatabilirim. Yaklaşık bir beş dakika kadar da altı ve üstü kapalı bir şekilde buharı ile beraber iyice son pişme aşamasını kaçırmasın diyerekten bu şekilde bekletip daha sonra servis etmeye başlayacağız. Evet, tenceremin biraz kapağını kapatıp şöyle güzelce pirinçlerimin iyice şişmesini beklemiştim yaklaşık beş dakika kadar. Şöyle ben gösteriyorum. İyice pirinçlerle beraber artık şöyle bir bulamaç kıvamından geldi. Bunları kaselerime yavaşça dolduruyorum.
Dediğim gibi oda sıcaklığında soğuyuncaya kadar, yani ılık oluncaya kadar biraz bekletip daha sonra servis edebilirim. Dilerseniz üstüne bir top dondurmayla da servis edebilirsiniz. Çok güzel dondurmalı salep gibi bir tadı oluyor. Tarçın ve üzümle beraber çok yakıştığını düşünüyorum. Evet, bu şekilde arroz con leche'lerimiz de hazır. Afiyet olsun.